Çocuklar, hepinize merhaba. Bugün birlikte S harfini öğreniyor olacağız. Siz de dilerseniz okları takip ederek harfi tamamlayabilirsiniz. Evet çocuklar, bugün hangi sesi öğrenecekmişiz? S. S. Peki çocuklar, S sesini çıkararak e, sürünen bir hayvan vardır. Adını hatırlayamadım. Siz bana yardımcı olabilir misiniz? Evet, yılan nasıl ses çıkarıyormuş çocuklar? S, S. Evet çocuklar, şimdi kelimeler ve görsellerle ilgili ilk çalışmamıza geçelim. Sincap, sincap. Sincap kelimesinde S sesi bakın kırmızıyla renklendirilmiş başta yer almaktadır. Sincap. Sıradaki kelimemiz elbise. Elbise. Elbise kelimesinde S sesi ortada yer almaktadır. Elbise. Sıradaki kelimemiz ananas. Ananas. Ananas kelimesinde S sesi sonda yer almaktadır çocuklar. Ananas. Salatalık. Salatalık. Salatalık kelimesi S sesiyle başlamaktadır. Sepet. Sepet kelimesi S sesiyle başlamaktadır. Sepet. Evet çocuklar, görselimizde bir salıncak var. Salıncak. Salıncak. Salıncak kelimesi S sesiyle başlamaktadır. Evet çocuklar, sıradaki görselimiz sandalye. Sandalye kelimesi S sesiyle başlamaktadır. Sandalye. Evet çocuklar, sıradaki görselimizde bir salyangoz var. Salyangoz. Salyangoz kelimesinde bakın S sesi kırmızıyla renklendirilmiş, başta yer almaktadır çocuklar. Ressam. Ressam kelimesinde iki tane S sesi yer almakta. İkisi de ortada bulunmakta çocuklar. Bakın ressam. Yastık. Yastık. Yastık kelimesinde S sesi ortada yer almaktadır. Yastık. Evet çocuklar, şimdi sırada ormanların kralı var. Hangi hayvandır ormanların kralı? Evet, aslan. Aslan. Aslan kelimesinde S sesi ortada yer almaktadır.
Evet çocuklar, şimdi yeni bir çalışmaya geçmek istiyorum. Öncelikle görselleri inceleyeceğiz ve kelimenin başında S sesi yer alan görseli işaretleyeceğiz. Görsellerde cetvel, silgi ve kalem var. Cetvel S sesiyle mi başlıyor çocuklar? Hayır, cetvel kelimesi S sesiyle başlamıyor. Peki ikinci görselimize geçelim. Silgi, silgi. Silgi kelimesi S sesiyle mi başlıyor çocuklar? Evet, silgi kelimesi S sesiyle başlıyor. O zaman ne yapıyoruz? Görselimizin üzerindeki yuvarlağın içine kocaman bir çarpı koyuyoruz. Evet çocuklar, şimdi üçüncü görselimize geçelim. Kalem. Kalem kelimesi S sesiyle mi başlamakta? Hayır, kalem kelimesinin başında S sesi yoktur. O zaman herhangi bir işaretleme yapmıyoruz çocuklar. Evet çocuklar, şimdi sıradaki çalışmamıza geçelim. İçinde S sesi olan görseli işaretleyelim. Görsellerimizde neler var? Öncelikle onu inceleyelim. Ayna, masa ve koltuk. Ayna, ayna. Çocuklar, ayna kelimesini söylerken hiç S sesi duyuyor musunuz? Hayır, ayna kelimesinin içinde S sesi yoktur. Peki şimdi ikinci görselimize geçelim. Masa, masa. Masa kelimesini söylerken hiç S sesi duyuyor musunuz çocuklar? Evet, masa kelimesinin ortasında S sesi bulunmaktadır. Masa. O zaman ne yapıyoruz çocuklar? Masa görselinin üzerindeki yuvarlağın içine kocaman bir çarpı koyuyoruz. Üçüncü görselimizi de inceleyelim çocuklar. Koltuk, koltuk. Koltuk kelimesini söylerken hiç S sesi duyuyor musunuz? Hayır, koltuk kelimesinin içinde S sesi yoktur. Evet çocuklar, şimdi üçüncü çalışmamıza geçiyoruz. S sesiyle biten görseli işaretleyelim. Öncelikle ne yapmamız gerekiyordu? Görselleri incelememiz gerekiyordu. Neler varmış görsellerde? Çanta, makas, kitap. Çanta. Çanta kelimesi S sesiyle mi bitiyor çocuklar? Çanta.
Evet, çanta kelimesi A sesiyle bitiyor. Yani S sesiyle bitmediği için herhangi bir işaretleme yapmıyoruz çocuklar. Şimdi ikinci görselimize geçelim. Makas. Makas. Makas kelimesi S sesiyle mi bitiyor çocuklar? Evet, makas kelimesi S sesiyle bitiyor. O zaman ne yapıyoruz? Görselimizin üzerindeki yuvarlağın içine kocaman bir çarpı koyuyoruz. Evet, son görselimizde de kitap, kitap var. Kitap kelimesi S sesiyle mi bitiyor çocuklar? Hayır, kitap kelimesi S sesiyle bitmiyor. O zaman herhangi bir işaretleme yapmıyoruz. Evet çocuklar, şimdi son çalışmamıza geçiyoruz. Bakın sayfamızda kocaman bir S sesi yer almakta. Şimdi görsellerimizi inceleyelim ve S sesiyle başlayan görsellere tik işareti koyalım. S sesiyle başlamayan görsellere de çarpı ile işaretleyelim birlikte. Evet, sürahi, sürahi. Sürahi kelimesi S sesiyle mi başlıyor çocuklar? Evet, sürahi kelimesi S sesiyle başlamaktadır. O zaman ne yapıyoruz? Görselimizin üzerine kocaman bir tik işareti koyuyoruz. Evet çocuklar, şimdi ikinci görselimize geçelim. Televizyon, televizyon, televizyon. Televizyon kelimesi S sesiyle mi başlamaktadır? Hayır, televizyon kelimesi S sesiyle başlamıyor çocuklar. O zaman ne yapıyoruz? Görselimizin üzerine kocaman bir çarpı koyuyoruz. Evet çocuklar, sırada saman görselimiz var. Saman, saman kelimesi S sesiyle mi başlıyor çocuklar? Evet, saman kelimesi S sesiyle başlamaktadır. O zaman ne yapıyoruz? Görselimizin üzerine kocaman bir tik işareti koyuyoruz. Evet, sırada çiçek görselimiz var. Çiçek, çiçek. Çiçek kelimesini söylerken hiç sesi duyuyor musunuz çocuklar? Hayır, çiçek kelimesinin başında, ortasında ya da sonunda hiç s sesi yoktur. O zaman ne yapıyoruz? Kocaman bir çarpıyla görselimizi işaretliyoruz. Evet çocuklar, şimdi son görselimize geçmek istiyorum. Sinek, Sinek. Sinek kelimesi S sesiyle mi başlıyor çocuklar? Evet, sinek kelimesi S sesiyle başlamaktadır. O zaman ne yapıyorum? Görselimizin üzerine kocaman bir tik koyarak işaretliyorum. Evet çocuklar, bugün birlikte S harfini öğrendik. Görseller ve kelimeleri inceledik. Kelimenin başında, ortasında ya da sonunda S sesini bulmaya çalıştık ve S harfini tanımış olduk. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.